Bize.
Bütün Çetmi halkı.
Neler söylemek istersin Çetmilere ve tüm Amasya'ya?
Sevgiler, saygılar. Herkesi bekliyoruz.
Bu geceye.
Evet.
Evet, size de kolay gelsin.
Merhabalar.
Neler yapıyoruz burada? Asistan mı beyefendi?
Beraber çalışıyoruz. Biz bu güzel gecede güzel kareleri yakalayıp ölümsüzleştirmek için buradayız. Aynı zamanda derneğimizle işbirliği içerisinde hani insanların burada gelip keyifli anlarını, derneğimizle ilgili bir katkıları bulundular. Bunları ölümsüzleştirmek istiyoruz. Onun için geldik buraya.
Sizi tanıyalım.
Ferdane ben.
Dernekte görevimiz var mı?
Yok, hayır.
Gönüllü.
Evet, gönüllü olarak geldik buraya arkadaşımla beraber.
Kolay gelsin. Sen de gel böyle. Seni de tanıyalım bir.
Ben Özcan Canbay.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ben baskı işleriyle uğraşıyorum. Fotoğraf çekimi falan.
Yani işte bu dernek işi böyle. Herkeste mutlaka bir iş var değil mi?
Öyle.
Bir başkanla ya da 7 kişi yönetimiyle bu iş olmuyor.
Kesinlikle olmuyor.
Seni tanıyalım.
Özcan ben.
Normalde ne iş yapıyoruz?
Öğrenci.
Ben de öğrenciyim.
Ben de öğrenciyim.
Burası okul, eğitime katkı. Kolay gelsin.
Sağ olun. Hoşça kalın.
O zaman hep birlikte ne diyelim? Medya TV'den bir Çetmi'ye selam gönderelim.
Tüm Çetmi halkına selamlar.
Efendim, Anadolu'nun sesi tüm hızıyla Medya TV'de devam ediyor. Çetmi Köyü gecesindeyiz. Sizi tanıyalım efendim.
Ben Çetmiköy'den Akın Özkan.
Sizi tanıyalım.
Nuray Özkan.
Yengemiz. Dernek öyle mi? Özkan olunca işte bak bir kafa, yani pot kırdık şimdi, gördün mü? Efendim, dernek yönetiminde görevimiz var mı?
Var efendim.
Nedir görevimiz şu anda?
Derneğin kurucu üyelerindenim.
İşte bir ağaç diktiniz Çetmi'ye.
Evet.
İnşallah bu ağaç yıllar yılı torunlara uzanan bir meyvesi olan bir ağaç olur inşallah.
İnşallah, inşallah. İnşallah. 33 yıldır bu günü bekledik. Senelerdir diğer derneklere bakarak hep özeniyordum. Hep böyle bir derneğimizin olmasını istiyordum. İnşallah daha da iyi olacak.
İnşallah biz de Medya TV olarak sizlerin birbirinden güzel yapacağınız etkinlikleri tüm dünyaya duyuracağız.
Sağ olun, teşekkürler. İnşallah, inşallah.
Bu dernek işleri manevi emekler olduğu kadar maddi emekler de gerektiriyor.
Evet, gönül işi.
Neler söylemek istersiniz şu anda Çetmillere, yeni kurulmuş bir derneğin maddiyata ihtiyacı var tabii ki.
Vallahi destek olmalarını, bizi yalnız bırakmalarını, bu gece de bu kalabalığı gördüm. Gerçekten çok duygulandım. İnşallah bunun tamamı gelecektir. Güveniyorum herkese.
Zaten dernek işleri dostlarıyla beraber, akrabalarıyla beraber, abi kardeşle beraber.
Evet, birlik, beraberlik. Evet.
Sizler neler söylemek istersiniz? Özellikle de Çetmili hanımlara.
Ben hanımlara ve herkese şunu söylemek istiyorum. Az deyip de geri çekmesinler. Damlaya damlaya göl olur diyorum. Çetmeliyiz diyenler İşte buyurun, gecemiz böyle.
Bugün buraya gelmeyenler çok şey kaçıracak değil mi?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle, pişman olacaklar. Buna inanıyorum.
Şimdi onlar bizi izleyince bir sonraki etkinliğe mutlaka gelecekler.
İnşallah, inşallah daha çok büyüyeceğiz destekleriyle.
O zaman Çetmi'de kimler var? Köyde.
Çetmi'de halamlar var. Amca oğlum var.
Onlara bir selam gönderelim buradan.
Onlar bize hiç selam göndermiyorlar ama biz yine Çetmili olarak bütün Çetmililere selam gönderiyoruz.
Bütün Çetmelilere selamlar.
Efendim ne güzel bir akşam. Amasya ilimiz Gümüşhacıköy ilçemizin Çetmiköyü Derneği'nin üyeleri, daha doğrusu köylüleri burada. Siz de Çetmili olarak kendinizi tanıtır mısınız efendim?
Evet, AMASYA/GÜMÜŞHACIKÖY/ÇETMİKÖYÜ. İstanbul Anadolu kız kardeşimle beraber işletmeciyim. Gelme.
O zaman başta Amasyalı, devamında tüm Türkiye'deki estetisyene ihtiyacı olanlara bir iş yeri telefonu verelim bari.
Tabii 0216 517 17 90.
Nerede yerimiz?
İstanbul Anadolu yakası Kartal Rahmanlar.
Duydunuz efendim. Amasyalılar başta olmak üzere tüm Türkiye. Şunu sormak isterim size. Dernek yeni kuruldu.
Evet.
Siz de bir iş kadınısınız ya da bir iş yeriniz var üzerinizde. Hani normal bir üyeden farklısınız. Bu derneğe bir fidan dikildi burada. Maddiyata ihtiyacı var çünkü. Katkılar yapacak mıyız?
Tabii ki de yapacağız. Zaten ilk kuruluşunda da katkılarımız oldu.
Öyle mi?
Bundan sonraki süreçte de her ay katkılarımız tabii ki de olacak. Sonuna kadar da destekliyoruz.
Biz size başarılar diliyoruz, bol kazançlar diliyoruz. İnşallah siz çok kazandıkça derneğe de bir şeyler akacak.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, sizi tanıyalım.
Ben halasıyım.
Adınız, soyadınız.
Asuman Çelik.
Asuman abla, ne yapıyorsun İstanbul'da?
Ben İstanbul'da yaşamıyorum. Çocuklarım burada yaşıyor.
Çetmi'desiniz.
Ne de yaşıyorum ben.
Havalar nasıl orada?
Vallahi çok soğuk.
Kimler var Çetmi'de?
Akrabalar bütün orada.
Bir onlara selam gönderelim mi böyle?
Buradan komşularıma, teyzelerime, çok sevdiğim Aybeniz kızıma hepsine selam ediyorum. Öpüyorum onları.
Evet, duydunuz. Evet, sizi tanıyalım.
Ben de halasıyım, Ali Emir.
Kimin halası?
<laughs> Duygu Çelik'in halasıyım.
Ali Hanım, siz İstanbul'da mısınız?
Evet, İstanbul'da Bostancı'da oturuyoruz.
O zaman siz de Bostancı'daki komşulara gönderin.
Onlara selam söylüyorum. Çok öpüyorum onları.
İyi eğlenceler efendim size.
Dostlar merhaba, merhaba. Selam olsun hepinize. Hasret kaldık. Geldik birbirimize, diz dize, yan yana, yüz yüze, göz göze. Cemal Cemal'e, işte Çetmililer.
Merhaba dostlar. Dostça bakan bir göze, uzanan ele merhaba. Merhaba Hacıköy'ün, Çetmi'nin aydınlık yüzlü, onurlu insanları. Merhaba, hoş geldiniz.
Efendim, derneklerimiz özellikle de sosyal yardımlaşma ve dayanışma adına etkinlikler yaparken tabii ki protokolü çok önemli. Amasya'mızın medarı iftiharı diyoruz biz ona. Değerli büyüğümüz, milletvekilimiz Ramiz Topal abimiz de bugün burada. Medya TV Anadolu'nun sesi olarak biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama ortak noktalarda buluşuyoruz. Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Öncelikle hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz bütçe görüşmeleri devam ediyor. Ben genel başkanım da izini istedim. Böyle Çetmi köyümüzün, Çetmi köyümüz Gümüşhacıköy en büyük köyleri, en gelişmiş. Yani gerçekten önemli bir köy. Biraz dernekçilikte geride kaldı ama o eksikliği tamamladılar. Ben bugün burada olmak, onlarla beraber olmak için geldim. Yarın sabah tekrar bütçe görüşmelerine tabii ki katılacağım. Ama sizler de kutluyorum. Sizler de Amasya'nın olduğu, derneklerin olduğu her yerde beraber karşılaşıyor. Berabersiniz, beraberiz. Buradaki ortak noktamız Amasya'ya, Amasyalı'ya hizmet etmek. Nerede ihtiyaç varsa sizlere, bizlere hepimiz orada olmalıyız. Amasya'nın bir yere gelebilmesi için, Amasya'nın bir yere taşınabilmesi için hep beraber el ele bütün güçlerimizi A partisi, B partisi demeksizin birleştirip Amasya'ya bir yerlere taşımak. Biz onun mücadelesini veriyoruz.
Siz Amasyalı'nın yanındasınız. Amasyalı da sizin yanınızda. Biz buna inanıyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Ben her zaman, her zaman baştan beri söyledim. Ben Amasya'nın bütün köylerine, ilçelerine hangi parti oyu verirse versin hiç önemli değil. Beni aradıkları zaman bir telefon kadar yakınım. Gece 24 saat. Her zaman onların emrinde, onların yanındayım.
Sayın Vekilim, tabii ki gücü milletten alıyorsunuz da biz inanıyoruz ki hanımefendi size büyük güç veriyor.
Evet.
<laughs> Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasıl gidiyor?
İyi, güzel gidiyor. Her şey yolunda.
Ankara'ya taşındık mı?
Hayır, İstanbul'dayız. <laughs>
Biz size kolay gelsin diyoruz efendim. Bir de şöyle yapalım. Amasyalı hanımlarımıza bir duyurunuz olabilir mi? Hani Sayın Vekilim, tabii ki milletvekilimiz ama dernek başkanlarımız da hanımları erkeklerden ayrı kal. Onlara neler söylemek istersiniz? Sizler destek vermezseniz başarılı olurlar mı?
Ya tabii ki bayanlar hep bir arada, hepsi bir olurlarsa başarılı olacaklardır yani.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, teşekkür ediyorum. Mustafa Tuncer ben. Merson Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanıyım. Avukatım ama her şeyden önce de Çetmi köylüyüm. Köyümüzün birlik ve dayanışma gecesinde olmaktan mutluyum. Çok yeni bir derneğimiz var.
Evet.
Henüz yeni bir çocuk. Henüz apalıyor. İnşallah büyüyecek, büyüteceğiz onu. Çetmiköyü Derneği Gümüşhacıköy'ün en büyük köyünü temsil eden bir dernek olacak.
Hı hı.
Dolayısıyla da bu temsilde <clears throat> önceliğini eğitime vereceğini düşünüyorum ben. Ve her şeyden evet, öneri olarak ve her şeyden önemlisi de Çetmi Köyü bir Alevi köyü.
Öneri olarak diyorsunuz.
<clears throat> Özellikle bu dönemde asimile edilmeye çalışılan Aleviliğin bilimsel anlamda da gelişmesi için katkılar vereceğini düşünüyorum efendim. Saygılar sunuyorum.
Dernekçilik yönünden durumlar bunlar. Merzifon'da durumlar nasıl?
Merson'da siyasi anlamda durumlar çok iyi. <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi olarak tamamen kenetlendik. Kesinlikle bir kırgınlık, dargınlık söz konusu değil.
Çok güzel.
Herhangi bir büyük bir aksilik çıkmadığı sürece 2014 yılı 30 Mart'ında Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Belediyesi'ni alacak. Bunu Sayın Vekilimizin genel merkezimin destekleriyle. Efendim,
Biz sizlere başarılar diliyoruz. Hizmet için elini taşın altına koyanlara kolaylık versin diyelim.
çok teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun. Kolay gelsin.
Sağ olun. Sizin de sağ olun.
Çetmi Köyü'nün birlik ve dayanışma gecesine hoş geldiniz, sefa geldiniz. Evet dostlar, bu gece muhabbet kuracağız hep birlikte.